Hayır.
Merhaba Talha Yusuf, nasılsın?
İyi.
Ne yapıyorsun?
Şey kızım.
Dışarı mı çıktın?
Aa.
Ne oldu?
Dişim ağrıyor.
Dişin mi ağrıyor? Neden acaba?
Hmm,
Ne yaptın? Çok fazla şeker mi yedin?
Evet.
Çok fazla şeker yediğin için dişlerin ağrır. Evet, doğru.
Evet.
Bir daha yeme, olur mu?
Diyeceğim.
O zaman az ye, çok yeme.
Şimdi
Ama çok yersen dişlerin çürür, ağrır.
Hayır ama diyeceğim hayır.
Peki şimdi ne yiyorsun?
Neredeyiz?
Cips de sağlıksız.
<laughs>
Yeme, cips de yeme.
İşte diyeceğim.
Bunu, bunu dayın almıştı, yiyordu ama çocuklara zararlı, tamam mı?
Ben diyeceğim onu.
Yetişkinler de çok yerse zararlı.
Diyeceğim.
<gasps> Sen süt iç oğlum.
Hı?
Süt iç, tamam mı?
Hayır.
Süt iç. Dondurma da yiyebilirsin. Dondurma da sağlıksız değil.
Neden dolabı geldi kızdı?
Çünkü güzel sütlerden yapılan dondurmalar sağlıklı, biliyor musun?
Diyorum.
Sen seviyor musun peki dondurmayı?
Diyorum.
Çok mu seviyorsun?
Diyorum.
Az mı?
Evet.
Neyi çok seviyorsun peki?
Kutu kapıyı tutuyorum.
Çikolatalı gofret.
<laughs>
O da dişlerini çürütebilir ama, biliyor musun?
Neden?
O da çok tatlı ya. Çikolata ya. O yüzden.
Baba, neden kutu kapıyı baba?
Baban mı almış sana çikolatalı gofret?
Evet.
Hani nerede? Ben göremiyorum.
O da.
<laughs> Şakacı seni. Beni kandırdın mı?
O da.
Bakayım. Bakayım neredeymiş. Bakayım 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 bakayım. Hoppala aldı. <laughs> Yedin mi?
Gidemem onu. Evet.
Dişine batıyor oğlum. Cips, cips yerken biraz sert ya. O gidip arkadaki dişlerine batıyor. O yüzden acıyor.
Bir tane diyor.
Cips sert olduğu için dişlerine batıyor. Sonra da acıyor tabii.
Dişime bakıyor. Neden dişime bakıyor?
Sert olduğu için dedim ya anneciğim.
Biliyor musun?
Yusuf, dişlerini fırçalıyor musun peki?
Bakın. Bitiriyorum.
Nasıl fırçalayacaksın? Göster bana. Öyle mi? Fırçan var mı?
Bye.
Aferin. Her gün fırçalıyor musun dişlerini?
Bitiriyorum.
Bir gün de seninle diş fırçalama videosu çekelim mi?
Bitiriyorum.
Arkadaşlarına gösterelim nasıl fırçaladığını.
<laughs>
<laughs>
Yine acıdı değil mi? Nasıl fırçalıyorsun? Bir daha göster. Wow. <laughs> Cipsin uçuyor. Dur şöyle üstüne bir şey koyalım da uçmasın. Suyumuzu alalım.
Onu koydun mu?
Koydum. Sen de keyif yapıyorsun ha burada.
Ne?
Keyif yapıyorsun. Ayakkabılarını çıkarmışsın. Bacaklarını uzatmışsın. Seni gidi keyifçi.
Ah! Yuvadın anne.
Yine mi battı?
Evet.
Yavaş ya anneciğim. Arka, çok arkaya götürme dişlerini. Ağrımasın.
Neden ayrılmışsın?
Cipsi çok arkaya götürme. Batmasın.
Neden acımışsın?
Ağrıyor sonra.
<laughs> Oh no.
<laughs> Sen bu parkı seviyor musun?
Ne
Çok güzel değil mi? Yeşilliklerle dolu.
Neden sesli diyor?
Bak bakalım mı şöyle bir. Bak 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 ağaçlar var, yeşillikler var. Bak gördün mü? Şu tarafa da bakalım biraz. Harika değil mi Talha Yusuf?
Harika.
Sen eğleniyor musun peki buraya geldiğin zaman?
Geliyorum.
Hmm. Burada oyun parkı da var mı?
O da uyumak var.
Gösteririm bak arkadaşlarına. Bakın şurada oyun parkı da var. Talha Yusuf orada oyun da oynuyor. Talha Yusuf.
Ama yine olmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı başka?
Var.
Ne diyeceksin?
O neydi? İşi, işi dedim.
Onları çok mu özledin?
Evet.
Uzun zamandır video çekmiyorsun.
O, o, onu bir daha onu bir daha bir istedim.
Video mu çekmek istiyorsun onlara?
Evet.
Tamam, bir gün güzel bir video çekelim de atalım, tamam mı?
Açayım.
Hazır mısın peki çekmeye sen?
Açayım.
Tamam. Hadi şimdi arkadaşlarını öp bakalım. Bir daha öp. <laughs> Bir daha. Wow, ne güzel öptün öyle.
Açtı şimdi diyor.
Ah, kurtardım.
Şimdi hemen gidelim. Durum nerede?
Suyu koyalım da üzerine dökülmesin, tamam mı?
Neden
Hı, şöyle yapalım. Talha Yusuf, nerede kalmıştık? Öp bakayım arkadaşlarını.
Ya!
Öp bakalım. Oh, ne güzel öptün öyle. Hoşça kalın. Görüşürüz de bakalım. El salla.
Söz.